Arkadaşlar bugün yeğenimle sahte Minecraft oynayacağız. Oyun e, oyunun yorumunu da yazarım. Yani oyun adını da yazarım zaten yorumlara. Yeğenimi şöyle göstereyim. Allah iyi. Şöyle. El sallıyor. Gülme gülme. Ee, arkadaşlar kamerayı kapatayım. Evet.
Arkadaşlar çünkü Minecraft oynayacağız da ondan kapatıyor kamerayı.
Ha. Arkadaşlar bir dakika kesiyorum. Arkadaşlar devam ki. Evet. Tuğra sen şey yap. E, odun kır. Ha, vurma.
Tamam.
Sen odun kır. Ben kum kıracağım. Kum dediğim şey yani. Gitsin.
Toprak çocuğum, toprak.
Ya aman.
Dayı toprak kum mu denir yoksa
Toprak.
toprak mı?
Toprak.
Oo. Oo. Hey. Babam benim kale.
Tuğra. Tuğra dur.
Efendim.
Şunu al.
Niye alayım?
Şunu al. Bekle. Al şunu.
Bam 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 nereye nereye.
Şunu bir tane bak, orada bir tane daha var, kır onu.
Oh yarasın.
Ya oğlum ne ki?
<laughs> Çok komik. Çok komik.
Çok komik.
Gülesim geldi, gülesim.
Arkamdan şuraya otur.
Ben mi oturayım?
Ha, otur ya.
Gülesim geldi. Ha ha ha. Eymen abi demir bulup demir, demir bulup kova yapalım, kovadan su yapalım da tarım yaparız.
Tamam.
Tarım babaları yaparız.
<laughs> Tamam.
Tarım babaları. Babamız vardır babamız. Tarımlıdır.
Etrafı yeşil alanla çevrili, balkonunda havuz olan daireler salgınla birlikte.
<clears throat> Lan reklam girdi ya arkadaşlar.
Video çekiyoruz da. YouTube'a atacağız, YouTube'a. Hmm.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ki.
Oh. Ya. Hep de
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ki. Tabii ki de. Devam ki. <clears throat> Sen ne yaptın?
Ben bir sürü odun kırdım.
Tamam. Odunların bana hepsini ver.
Ben sana niye veriyorum?
O zaman evi sen yap.
Tamam.
Ben de ben de şu beyazlardan kırayım.
Ben beyazlardan kırıyorum ya zaten. He, kumlardan kıracağım.
Bana versene şeyden. Yok ben şu bu, şunlardan kırıyorum bak. Allah.
Nelerden?
Bak o beyazdan.
Tamam.
Şu beyazdan. Bana versene bir tane daha yapsana bana.
Aşkım yediniz mi? Canlı yayın mı? Canlı.
He.
Dur.
Be, bana da yap.
Al.
Hadi. Neredesin? Attın mı? <laughs> Denize düştün.
Hmm.
Hani nerede? Hayır hayır lan ben çekici. O elindeki istiyorum. Elindekine adını unuttum onu. Yap bana da.
Git kendin yap bana ne?
Bekle yapayım.
Allah. Sende modun var dört tane yapabilirsin.
Bekle.
Çubuk yap.
Senin elindeki ne?
Balta.
Tamam balta.
Abi senin Türkçen yok herhalde. Senin içine verelim.
Balta yok ki. Yapamıyorum ben balta. Balta nasıl yapılıyor bakalım. Dandiklerden.
Bak Eymen abi gel. Gel beni takip et.
Hı, bak o elindekini. Dur bakayım. Nerede? Dur bekle bakayım. Ben ondan yapamıyorum.
Çubuk yap çubuk.
Tamam dört tane çubuk yaptım.
Hepsini mi bitirdin?
Hayır iki tane odun kaldı bende.
Etrafı yeşil alanla çevrili, balkonunda havuz olan daireler salgınla.
Zaten dört tane odunum vardı.
Ya iki tanesini e, sopaya harcadım, o dört tane dört tane oldu. Bekle o zaman. Şundan bir tane daha iki tane daha yapayım bekle. İki tane daha kırayım şunu.
Tamam Eymen abi işte çubuklar altı tane olacak.
Tamam altı tane.
Yani çubuklar yani çubuklar değil. Odunlar altı tane olacak.
İki dört. Ha bekle. Ha evet.
Çocuğum herhalde sende kafa yok.
Evet yaptım şimdi. Bir tane bundan ha. Bir tane de yedek şundan kalsın. Tamam. Bir dakika.
Çocuk ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum abi. Aa, aa, aa. Bir şey yapmıyorum abi. Aa, aa, aa. Bir şey yapmıyorum abi.
Ben bu sen ya hemen ben bu siyahlardan kırayım o zaman. Tamam.
Arkadaşlar bir evi yapamadık. Tuğra sen bir tane şey yap.
Hı.
Ee, şey yapmaya çalış. Işık ışık.
Oo, onun için kömür bulacağız ki ya.
Şey, kömür lazım yani onun için.
Hı hı.
Aha Tuğra yünümüz oldu bir tane.
Bir tane mi?
Evet bir tane yünümüz oldu.
Beş tane yine olsun. Yani altı tane.
Ee, dur. Bir tane gri oldu bak. Gri midir ne bu, siyah mıdır? Gel buraya. Gel buraya gel buraya buraya gel buraya gel.
Yok beş tane yeter, beş tane.
Kaç tane istiyorsun sen yünden?
Beş.
Beş yün.
Hı hı.
Tamam.
Hı.
Birinci yün alındı. Birinci yün.
Hayır altı ya, altı altı.
Tamam.
Kafam karıştı.
Lan.
Arkadaşlar bu arada e, yerimiz fazla, yerimiz fazla şu kadar var. Eymen abim de oraları azıcık daha yaparsa ev yapabiliriz ama kum fazla var mı abi sende?
Kum bende yok ki hiç.
Yani toprak var mı sende fazla?
kırk bir tane var.
Evet, tamam o zaman.
Vereyim mi sana?
Verme.
Neredesin sen?
Şu an verme.
Denizin içindesin. O şeyi aldın mı? O şeyi aldın mı?
Niye?
Hani o vardı ya, yapıyorduk.
سلام به دوستان عزیز و بینندگان شبکه محبت. من ساسان توسلی هستم.
Aldın mı onu? Hani yapıyorduk ya. Odun filan şey yaptık ya. Aldın değil mi ona?
Hı. Niye aldım mı?
Lan Allah seni ya. Lan yapıyorduk ya. Hani tahta filan yaptık ya.
Hı.
Onu aldın değil mi?
Hı hı.
Ha. Çekiç filan yapıyorduk ya, onu dedim. Çekiç demişim. Ben şu beyazlardan kırayım mı?
Beyazlardan kır.
Beyaz mı siyah mı?
Siyah.
Tamam.
Ben beyazları kırayım.
Sen git kömür kömür ara.
Ben şu beyazı da kırayım.
Hı.
Arayayım.
Arkadaşlar gerçek Minecraft'tan oynayacaktık da bende e-posta yok, o yüzden oynayamıyoruz. Arkadaşlar yorumlar açıksa biz söylesenize nasıl şu oyunu alıyor diye. Sen şunu alsana be. Ops. Sen şunu al. Çıksana. Arkadaşlar bir dakika kesiyorum. Ee, evet arkadaşlar devam ki. Ee, onu al. Şimdi şuradan çekicimizi alalım.
O ne lan? Lan niye koyuyorsun?
Lan yapma yapma, koyalım.
Dur şu şeylerden kıracağım ben.
Ağaçlardan bir su olsun.
Daha dur da evimizin yanına yapacağız onları işte. Tura koyma. Sen koy ben alayım.
Tamam.
Bunlar ev, ev, evimizin yanına yapacağız çünkü. Sen bunlardan mı kıracaksın? Evi bence altına yapalım evini ya. Öyle mi olsun? Öyle mi yapıyorsun?
Yok.
Evin altında olsun.
Ben, ben taş kıracağım, çekil orada.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika kesiyorum. Arkadaşlar devam ki gece oldu ya. Perdemizi kapatalım. Işığımızı açalım.
Oo, hayır, creeper var.
Vallahi mı?
Evet.
Nerede?
Gel lan pislik.
Bence Tuğra şey yapalım. Allah.
Patlayacak.
Yanından bir şey olmaz, suyu da patlıyorsa.
Ne oluyor lan? Bismillah, pis pis bismillah. Bismillah, pis pis bismillah.
Tuğra, şunlardan kıracağız bak. Tuğra, şunlardan yap bana bak bir bak.
سلام به دوستان عزیز و بینندگان شبکه محبت.
Allah'ım ya aynı reklam hep.
من ساسان توسلی هستم و
Tuğra, neredesin?
Bu da.
Bak bundan yapacağız tamam mı?
Bunda.
Evet bundan yapacağız. Ben alayım, ver onu bana. Ver onu bana. Neredesin? Ver onu bana bir tanesini. Daha varsa ondan ver.
Daha yok, bir tane var.
Tamam ver. O bir tanesini ver.
Bende bir sürü beyaz var.
O zaman o beyazı ver.
elli sekiz, altmış dört, yirmi.
Oha onların hepsini ver o zaman, ev yapalım hemen.
Yok ya.
Neden?
Sen siyah, sen siyahsın, ben sarı. Yani beyaz.
Tamam. Ben o koyu sayayım o zaman.
Ne?
Ben o koru, koyu sayayım.
Hı.
Şey koru sarı var ya koyu.
Gel lan domuz seni ye. Ben Müslümanım, yiyemem domuz.
Tuğra biz oyundayız şu an.
Oyunda bile olsak, oyunda bile olsak ki yememeliyim.
Hadi hadi kır. Tuğra hadi.
Hı.
Tamam biliyor Müslümanın da. Oha.
Of ya.
Hemen çık. Lan okçu var. Tuğra.
Uçum var. Hay ağzına tüküreyim. Gel lan buraya.
Bırt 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 bırt. Işık yok mu?
Sen
Işık yok mu?
Tura ışık kır. Şey ışık yap. Ben ne dedim sana git diye.
Oha!
Ne?
Ya yukarıda kaldı.
Ne? Lan bir şey vuruyor bana.
Vuramıyor bizi.
Bir şey vuruyor.
Vuramıyor lan bize.
Oha.
Ömer abi vuramıyor bize.
Tura kaç.
Eymen abi seni koruyacağım. Lan!
Bak bile geliyor.
Eymen abi. Ha, ha. Gel lan buraya. Eymen abi.
Ya.
Göremiyorum. Göremiyorum. Eymen abi. Lütfen.
Allah ben gidiyorum.
Hayır öldüm ya. Eymen abi alma.
Hı.
Alma itemlerimi. İtemlerimi alma.
Allah! Hayır.
Eymen abi her şeyi aldın ya.
Dur öleceğim.
Eymen abi ya.
Neredesin sen? Benim eşyalarımı alırsın.
Abi ya.
Benim eşyalarımı alırsın. Neredesin? Ha, öldüm. Çabuk oraya gel.
Oh tamam. Bütün eşyalarını alacağım ben.
Allah.
سلام به دوستان عزیز و بینندگان شبکه محبت. من ساسان توسلی هستم و از طرف کلیسای مجازی.
Ne?
Ölüyorum. Aa öldüm. Ağzına tüküreyim. Eymen abi burada yaşanmaz. Eymen abi burada yaşanmaz.
Tamam bir sus ya.
Eymen abi burada yaşam.
La bir kapatsana çeneni.
Lan. Herkes birbirine. Eymen abi. Ah. Hep ölüyorum ya.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir dakika kesiyorum. Bir dakika. Arkadaş arkadaşlar devam ki. Neredesin Tura?
Ya.
Hadi ya geceliğin bitsin ya.
Ya. Ya ölüyorum ben hep ya Eymen abi ya.
Bir şey olmaz, gir.
Of. Dövüyorlar beni.
Bir yere saklanmamız lazım bizim. Bana et lazım. Tura.
Of lan zombiyle zombiyle iskelet savaşıyor. Hayır kardeş sana yardım ediyorum.
Hadi ya sabah olsana. Tura bana vur, benim eşyalarımı al.
Eymen abi ben yukarıya çıktım.
Bence de. Allah bir. Hayır hayır Tura öldüm. Eşyalarımı al. Gidin lan.
Para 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 para. Lan.
Lan ben seni dövmezsem lan. Sinirlenmişler lan bunlar.
Versene benim eşyalarımı. Ver, nerede?
Hemen bir dur.
Tamam eşya.
Eşyalarla ilgili değil şu an savaşıyoruz.
Tamam eşyalarımı ver.
Lan savaşıyoruz, dur dur.
Eşyalarımı verir misin? Neredesin, eşyalarımı ver. At bakalım eşyalarımı.
Vermeyeceğim.
Ya. Verim sevgilisi. Ne?
Kapatalım ya.
Lan niye ölüyorsun? Vursana.
Arkadaşlar bugün herhalde yapamayacağız ya.
Arkadaşlar yapacağız yapacağız. La geliyor lan. Gitsene lan. Gel. Gel sen beni çok sinir ettin lan. Gelsene bir. Gitsene sen de. Ya bir gitsene. Ah oh be sabah oluyor ya. Bir ölün lan, ölün lan bir. Gerizekalı. Ne bok yapacaksınız ne? Neredesin sen?
Ben şu an yukarıdayım.
Versene benim eşyalarımı ya. Benim eşyalarımı versene.
Oh sonunda ben yukarıda duruyorum. Ben yukarıda duruyorum.
Lan. Bunları kırayım da.
Hı?
Yok bir şey. Artık aşağı inebilirsin.
Ben yalan hayalime üstüne.
<laughs>
Hemen abi itemler sende mi?
İtem?
E, bir sürü eşya vardı.
Bilmiyorum.
Ya.
Ben evi yapıyorum.
Bittiler mi ya?
Ben evi yapıyorum.
Hepsi gitti mi?
Ben evi yapıyorum.
Gel tamam.
Şunu kıralım. Kırsana şunu. Allah bileğin yanlışlıkla koyduk.
Bütün itemler sende mi?
Yok. Çık oradan.
Gel lan bu.
Alsana şunu.
İyi.
Vereceğim sana. Patlasın. Ben oğlum.
Ver Onu da bana ver ya.
<laughs> Al al şunu al. Bekle. Al şunu. Şunu da al. E, çürük etlerimi. Niye vuruyorsun? Vurma. Vurma.
Artık kötü olacak.
Tura vurma.
Hangisinden yesem acaba?
Vurma. Vurma.
Kavurmalı kaşarlı bazlama, jambon mozzarella sandviç.
Vurma lütfen vurma.
Tercih.
Tura. Çıkmışsın. Ha? Arkadaşlar bir dakika kesiyorum.
Evin kapı.
Arkadaşlar benim yeğenim bir şey yaptı. Gitti, her şey gitti yani. Arkadaşlar e, kapatacağım. Kurayım bir daha hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Sen git odun kır. Beyazlardan ben kıracağım. Git. Beyazlar benim. Ver onu bana. Ver onu bana. Beyazlar benim.
Vermeyeceğim.
Beyazlardan kırma, tamam mı?
Tamam en az bak bu sefer hiç yenilmeyeceğiz.
Tamam. Beyazlardan kırma, tamam mı?
Tamam. Ee, bu, bu sefer korumalı bir yer yapacağız.
Hı.
Zombiler korumalı.
Hemen evi yapalım da. Hızlı ol, tamam mı elini hızlı.
Şemsettin bin araba Şemsettin.
Şemsettin arabaya bin Şemsettin.
Babamın anamın babası geliyor.
Dur dört kat.
Hangisinden yesem acaba? Kavurmalı kaşarlı bazlama, jambon mozzarella sandviç.
Bokumdan.
Tercihiniz.
Aa, koyunlar hemen koyunları alacağım.
Bu arada arkadaşlar ben bokumdan dedim de tabii ki sucuktan dedim. Yanlışlıkla dedim yani. Özür dilerim. Dilim dönmedi. Bir dakika arkadaşlar kesiyorum.
Seccade abla.
Arkadaşlar, arkadaşlar devam gel.
Babaanne.
Bir dakika.
E abi ben ağaç evi buldum.
Vallahi ama.
Evet.
Yemin et.
Evet.
Tamam geliyorum. Hemen geliyorum. Şem lan yanlış koyduk. Neredesin?
Geliyorum.
Ben buradayım.
Neredesin? Aha. Aa, bir tane yünümüz oldu. Tam yünümüz oldu. Gri renk. Şey gri demişim.
Bir tane mi?
Aha, gri demişim.
Bir.
Neredesin?
Buradayım.
Nasıl bir yerdesin?
E, denizli bir yerdeyim.
Denizde bir yerdesin. Burada bir tane deniz var. Dur bakayım yukarı çıkmaz. Lan. Yap bir çıksana şuradan.
Şimdi
Neredesin?
da çocuğum abi.
Ya yoksun işte. Gördüm, anasının cebindesin.
Bak.
Oha, dur, olduğun yerde dur. Gördüm, zıplıyorsun. Nereye gittin, beni bekle.
Bak bir de götümü gösteriyorum.
<laughs> Hadi hadi oynuyoruz hadi.
Aa düştüm.
<laughs>
E abi orası ağaç evlilikten çıkmış ya.
Hani ya? Ha. Yaparız ya, bir şey olmaz. <clears throat> Yaparız tamam mı, oraya bir tane ağaç ev. Tamam mı?
Tamam da Emin abi ağaç, ağaç evlilikten çıkmış ağaç evlilikten.
Bakayım bir.
Yok yok.
Hani?
Bak. Hay ben senin videona ya.
Ya gelirse. Bir tane güncelleme.
Tamam. Sustum. Arkadaşlar bu arada yeni bir mod çıkmış Minecraft'ta. Virüs modu, yani zombi virüs modu. Her tarafta virüsler var, bir sürü zombiler var. İlk başladığımızda her şey normal gidiyor ama sonlara doğru baktığımızda evet, her tarafta çok kötü hayvanlar, bir sürü şey oluyor. Hayvanlar bile zombiye dönüşüyor. Bence siz de onu yükleyin. O uygulamayı. Zombi virüs uygulaması. Çeşitli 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 zombiler var.
Gerçek Minecraft mı sahte mi?
Gerçek Minecraft.
Şu an arkadaşlar bizim oynadığımız sahte. Ve siz e, gerçeğini yükleyeceksiniz. Çık oradan, çık oradan.
Garip sapsam
Aa, burayı yapabiliriz evi. Aa, kömür. Kömür. Tura kömür.
Kömür mü?
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun lan?
Lan dünyada ilk kömür gördüm.
Kömür kömür çabuk yap bir tane. Ver bana yap ama ha. Ver bana.
Dur.
Hayır, kırma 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 kırma. Ne yapıyorsun? Hı. Ya ben yapamıyorum.
Al bak yaptım.
Nerede ha? Dur dur kırma. Kırma dur. Kırma kırma. Dur kırma. Tura kırma. Tura. Oha lan kömürlere bak.
Ya çekilsen az bir ya. Dur ben azıcık şunu kırayım. Tamam sen gidebilirsin artık. Ya. Be.
<laughs>
Emma abi zıpla dedi.
Lan nasıl çıkacağız buradan? Çık oradan, nasıl çıkacağız?
Şimdi atla atla.
Dur.
Lan.
Bekle az. Kırıyor şurayı. Oh be. Bin arabayı Şemsettin. Ay, ne oldu lan? Ay kıralım. Bir şey oldu lan.
Dur.
Heh.
Dur.
Hı, tamam oldu.
Dur.
Bana da yapsana bir tane de.
Dur. Dur.
Bana da yapsana. Yap.
Ver bana o kömürlerden.
Bir tane var zaten.
Git sen yap, sen yap, sen yap. Ben sana şimdi çubuk vereceğim.
Ama ben
O çubuktan kendine yap. Çubuk kalmamış lan bende.
çubuk var. Yapayım mı yoksa ben?
Al.
Hı. Demir olmuyor mu ya?
Demir olmuyor.
Demir.
Demir bulacaksın ya, o, de, o demiri ısıtacağım. Isıttığın zaman demir oluyor.
O zaman alalım bundan bir tane. Ya kömür yok mu ya? Arkadaşlar bir dakika su içeyim.
Arkadaşlar devam ki. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız da dediğim gibi canınız sağ olsun be. Tura.
Efendim.
Ev yapmamız lazım. Ev.
Hayatına tüküreyim. Emre abi bence yukarıya çıkalım.
Çabuk. Şunu kır. Kır şunu, kır şunu. Hani bende toprak yok.
Toprak mı?
Yok yok, çabuk at. Allahu Ekber. Allah.
Lan.
Çok çıkma. Lan oha, bana hani bana. O zaman ben yaparım.
Benze geze benze. Benim kadar çıktım lan.
Direkt kırarım. Ay ay. Hayır.
Eymen abi.
Vallahi yanlışlıkla yaptım. Geliyorum.
Gelme hayır, itemlerimi aldım. Ya of, ben oynamıyorum.
Tamam tamam hadi hadi. Vallahi yanlışlıkla oldu.
Arkadaşlar görüşürüz. Canınız sağ olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır gel buraya. Hayır hayır. Tamam arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.